Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yepyeni fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikkol'un spor salonundan olan görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan bu fotoğrafları YouTube kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.